Bundan sonra Hazreti Ali hüzünlü bir sesle, "Ya Resulallah, siz ruhunuzu teslim ettikten sonra sizin gaslinizi kim yapacak? Neye kefenleyeceğiz? Namazınızı kim kıldıracak? Kabre kim koyacak?" diye sordu. Peygamber Efendimiz, "Ey Ali, beni sen yıka. Fadl bin Abbas sana su döksün. Cebrail sizin üçüncünüz olur. Gasl, yıkama işimi bitirince kefenimi yaparsınız. Cebrail cennetten güzel koku getirir. Sonra beni mescide götürünüz ve çıkınız. Çünkü ilk önce Cebrail, sonra Mikail, sonra İsrafil, sonra melekler grup grup namazımı kılacaklar. Daha sonra siz giriniz, saf saf olunuz. Hiç kimse benden öne geçmesin buyurdu. Sonra beklemekte olan Azrail aleyhisselama, "Ey Azrail, ziyaret için mi geldin, yoksa ruhumu kabz etmek için mi?" diye sorunca, Azrail aleyhisselam, "Hem misafir hem de vazifeli olarak geldim. Allahü Teala bana senin huzuruna izinle girmemi emretti. Mübarek ruhunu ancak izninle alırım. Ya Resulallah, izin buyurursan emrinize uyar, ruhunuzu kabz ederim. Yoksa döner Rabbime giderim" dedi. Peygamber Efendimiz, "Ey Azrail, Cebrail'i nerede bıraktın?" buyurdu. "Cebrail'i dünya semasında bıraktım. Melekler onu senin vefatın sebebiyle taziye ediyorlar" dedi. Böyle konuşurlarken Cebrail aleyhisselam geldi. Resulullah Efendimiz, "Ey kardeşim Cebrail, artık dünyadan göç vakti geldi. Allahü Teala'nın katında benim için ne var? Bana onu müjdele de gönül rahatlığıyla emaneti sahibine teslim edeyim" buyurdu.
Cebrail aleyhisselam, ey Allahü Teala'nın sevgilisi, ben semanın kapısını açık bıraktım. Melekler saf saf olmuşlar, senin ruhunu sevgiyle beklerler, dedi. Peygamber Efendimiz, hamd Allahü Teala'ya mahsustur. Sen bana müjde ver. Rabbimin nezdinde benim için ne var? Buyurdu. Cebrail aleyhisselam, Ya Resulallah, senin teşrifinden dolayı cennet kapıları açılmış, cennetin nehirleri akmış, cennetin ağaçları sarkmış, huriler süslenmiştir, dedi. Peygamber Efendimiz yine, hamd Allahü Teala'ya mahsustur. Sen bana başka müjde ver ya Cebrail buyurdu. Cebrail aleyhisselam, Ya Resulallah, sen kıyamet günü ilk şefaat eden ve ilk şefaati kabul olunansın, dedi. Sevgili Peygamberimiz tekrar, hamd Allahü Teala'ya mahsustur. Ya Cebrail, bana başka müjde ver buyurunca, Cebrail aleyhisselam, Ya Resulallah, sen neyi soruyorsun dedi. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz, benim bütün endişem, üzüntüm ve kederim, benden sonra geride bıraktığım ümmetimdir buyurdu. Hazreti Cebrail, ey Allahü Teala'nın Habibi, Allahü Teala kıyamet günü sen razı oluncaya kadar ümmetini bağışlar. Bütün peygamberlerden önce seni, bütün ümmetlerden önce senin ümmetini cennete koyacaktır, dedi. Sevgili Peygamberimiz Cebrail aleyhisselama, Allahü Teala katında üç muradım vardır. Biri, ümmetimin günahkârlarına beni şefaatçi etmesi. İkincisi, dünyada yaptıkları günahlardan dolayı onlara azap etmemesi. Üçüncüsü, perşembe ve pazartesi günleri ümmetimin amellerinin bana arz edilmesidir.
Eğer amelleri iyi ise dua ederim. Allahü Teala kabul eder. Kötü ise şefaat edip amel defterinden silinmesini isterim buyurdu. Cebrail aleyhisselam Allahü Teala'dan bu üç arzusunun da kabul edildiği haberini verdi. Bunun üzerine sevgili Peygamberimiz rahatladılar. Allahü Teala vahyetti ki: Ey Habibim! Ümmetine bu kadar muhabbet ve şefkat göstermeni mübarek kalbine kim getirdi? Peygamber Efendimiz, beni yaratıp terbiye eden Rabbim Teala diye cevap verdi. Cenab-ı Hak da senin ümmetine benim rahmetim, merhametim seninkinden 1000 kat fazladır. Onları bana bırak buyurdu. Sonra sevgili Peygamberimiz, şimdi rahatladım. Ey Azrail, emrolunduğun vazifeyi yerine getir buyurdu. Azrail aleyhisselam vazifesini yapmak üzere hürmetine yaratıldığı kainatın sultanının huzuruna yaklaştı. Sevgili Peygamberimiz yanındaki su kabına mübarek iki elini batırıp ıslak ellerini mübarek yüzüne sürdü ve La ilahe illallah, ey Allah'ım, Refik-i âlâ buyurdu. Azrail aleyhisselam alemlerin efendisinin mübarek ruhunu almaya başladı. Resulullah Efendimizin mübarek benzi bazen kırmızı oluyor, bazen sararıyordu. Azrail aleyhisselama, ümmetimin canını da böyle şiddet ve zorla mı alırsın buyurunca, o, Ya Resulallah, hiç kimsenin canını böyle kolay almadım cevabını verdi. Son anında bile ümmetini unutmayan sevgili Peygamberimiz, ey Azrail, Ümmetime edeceğin şiddeti bana eyle. Zira onlar zayıftır, dayanamazlar buyurdu. Sonra La ilahe illallah, Refik-i âlâ buyurdular ve mübarek ruhları alındı ve âlâ-i illiyîne. Bundan sonra Hazreti Ali hüzünlü bir sesle, Ya Resulallah, siz ruhunuzu teslim ettikten sonra sizin gaslinizi kim yapacak? Neye kefenleyeceğiz? Namazınızı kim kıldıracak? Kabre kim koyacak? Diye sordu.